Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugün görmüş olduğunuz gibi şöyle duşakabinimin şu kirecini temizleyeceğim arkadaşlar. Bakın size önce ilk halini gösteriyorum. Bu arada şurada bir şey denedim ama olmadı. O yüzden o yöntemi size göstermeyeceğim. Çünkü şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakın şu kısmı sildim. Şöyle ama kireç lekeleri kaldı arkadaşlar. Yani böyle şeyler kaldı. Hani üstünün tamam o şeyini aldı. Şöyle tozunu, kirecin tozunu aldı ama şurada böyle damla damla, hani kamerada belki belli olmuyor ama gözle baktığımız zaman böyle canlı gözle arkadaşlar bariz belli oldu. O yüzden de size o yöntemi anlatmayacağım, söylemeyeceğim. Çünkü memnun kalmadım. Her zaman diyorum çünkü memnun olmadığım hiçbir işi size göstermiyorum veya ürünü size göstermiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve ben yine böyle zaten hani duşakabinimi temizliyordum ve hani dedim video çekeyim ve şu vazgeçemediğim parlatıcı arkadaşlar. Bir de elimde şöyle görmüş olduğunuz gibi sünger var. Şimdi ben şöyle göstereyim. Süngere parlatıcıyı döküyorum güzelce. Daha sonra bakın şöyle siliyorum. Zaten bu köpürür. Şöyle sileceğim. Bakın şu göstereyim size. Önce şöyle ilk halini şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın oldukça kireçli arkadaşlar. Hani böyle kireç çözücü, çok yoğun kimyasal kullanmaya da gerek kalmıyor. Gerçekten parlatıcı işini böyle hakkıyla veriyor arkadaşlar. Yorumlarda da bana soruyorsunuz. Hani diyorsunuz ki bu parlatıcı bulaşık makinesinde kullandığımız parlatıcı mı diye. Evet arkadaşlar, bulaşık makinesinde kullandığımız parlatıcı. Gerçekten mükemmel temizlik yapıyor. Her alanda da kullanıyorum zaten, videolarımda görüyorsunuzdur. Cidden her alanda kullanıyorum ve çok da memnunum. Bakın süngerin şöyle yeşil kısmı ile böyle ovalıyorum. <clears throat> Camlara da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim bu duşakabinim mika. O yüzden hani evet kireci tutuyor ama camda kireç daha zor çıkıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. O yüzden camlarda da hani cam olan duşakabininiz varsa onda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel çıkarıyor. Şöyle her tarafını alıyorum. Şu aralardaki sararmalar var ya arkadaşlar. Parlatıcı onları da yok ediyor. Götürüyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi şöyle bakın. Şimdi biraz daha parlatıcı döktüm. Ve devam ediyorum. Evet. Zaten genellikle <clears throat> pardon şey oluyor. Alt taraflar daha çok kireçleniyor. Evet. Biraz daha döktüm ve bakın şu kısımda çok fazla kireç var. Bakın şöyle yaptığım zaman farkı görürsünüz. Gördünüz mü? Bakın. Hani temizlediğim taraf ile şöyle temizlemediğim taraf arkadaşlar nasıl da belli oluyor. Bu arada parlatıcının da kokusu böyle çok güzel. Kesinlikle bir daraltma, hani nefes darlığı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Daha önce de demiştim zaten, hani kokusunu da <clears throat> galiba geliştirmişlerken böyle çok güzel böyle bir parfüm esansı var arkadaşlar. Gayet güzel kokuyor. Onu da buradan belirteyim. Şimdi ne yapacağım? Bakın her tarafını böyle görmüş olduğunuz gibi parlatıcı ile temizledim. Şimdi böyle bir durulama yapacağım. Durulamadan sonra bir de kurulama yapacağım. Zaten kurulama esnasında sizlere gösteririm. Şimdi ben durulamaya geçiyorum. Evet, şimdi duruladım arkadaşlar. Kurulamaya geçiyorum. Şöyle bakın.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kireç lekesinden böyle eser kalmadı. Gayet de güzel bir şekilde temizlendi. Dediğim gibi aynı işlemi cam duşakabinlerinizde de uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle size uzaktan da göstereyim. Yakından da göstereyim. Hiçbir şekilde böyle iz kalmadı. Mikalarda aslında kurulama yapmaya bile gerek yok arkadaşlar. Çünkü parlatıcı böyle hani suyu indirip geliyor. Çünkü suyu çok fazla tutmuyor. Ama camlarda mutlaka kurulamayı yapın. Şimdi ben size sonucu göstermek için kurulama yapıyorum. Bakın, gördünüz mü burayı? Burada ne kadar çok kireç vardı hatırlıyorsunuz. Evet, artık bitti. Bakın pırıl pırıl oldu gerçekten. Hiçbir şekilde kireç lekesinden böyle eser kalmadı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, ben de artık burada videomun sonuna geldim. Buraya kadar beni izleyip ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.